Arkadaşlar, Dün terapiye gittiğim için TikTok çekemedim yani.
Mehmet kadar araştırmıyor. Mehmet araştırıp öğreniyor.
Çok üzgünüm. Şimdi TikTok'a geçiyoruz. Ve bu arada telefonumun şarjı az. 42. Telefonumun şarjı bitebilir. Bataryada arıza var. Her neyse. Şimdi bugün çarşıya gideceğimiz için çok az video çekeceğim sizin için. Şimdi başlayalım. Hocam karnım ağrıyor. Hocam belim ağrıyor. Hocam götüm ağrıyor. Midem bulandı. Ah, karnım ağrıyor ve başım. Ah. Ben gidiyorum. Ah. Bu ne ya? Herkesin de midesi bulanıyor. Çıkın gidin lan. Sıfır aldınız. Hepiniz!